Ama işte asıl hikaye bundan sonra başladı. Mezarın açılmasının ardından kısa süre içinde tuhaf ölümler yaşandı. Kazının finansörü Lord Carnarvon, sivrisinek ısırığının enfekte olmasıyla beklenmedik bir şekilde hayatını kaybetti. Bu olay gazetelerin manşetlerine şu şekilde yansıdı: "Firavun'un laneti gerçek oldu." Birkaç ay sonra kazı ekibinden başka isimler de hastalanıp ölünce söylentiler çığ gibi büyüdü. İnsanlar şunu fısıldıyordu: Firavun'un huzurunu bozanlar ölümle cezalandırılacak. Tutankamon'un mezarı açıldığında tüm dünya heyecan içindeydi. Fakat kısa süre içinde yaşanan tuhaf olaylar bu keşfi korku dolu bir efsaneye dönüştürdü. İşte lanet söylentilerini besleyen en dikkat çekici ayrıntılar. bir. Lord Carnarvon'un esrarengiz ölümü. Kazının finansörü olan Lord Carnarvon, mezar açıldıktan sadece birkaç ay sonra sivrisinek ısırığından enfeksiyon kaptı ve öldü. İlginç olan şu, ölümcül yarası Tutankamon'un mumyasında bulunan kesikle aynı yerdeydi. Bu durum Firavun onu işaretlemişti söylentisini doğurdu. Ölüm anında Kahire'de tüm ışıkların söndüğü ve Carnarvon'un İngiltere'deki köpeğinin aynı saatte uluyarak öldüğü anlatıldı. iki. Ani ve gizemli ölümler zinciri. Carter'ın ekibinde yer alan bazı isimler yıllar içinde beklenmedik ölümler yaşadı. Arkeologların yanında çalışan birkaç görevli kazalarda hayatını kaybetti.